Burada Belen'de şu anda Türkiye'nin, bölgenin ve tabii ki Türkiye'nin en önemli projelerinden birisi uygulanıyor. Burada Belen Tüneli çalışmalarımız başladı. Belen trafik yoğunluğu açısından Türkiye'nin en önemli geçiş noktalarından birisi. Belen'den yaklaşık günde 55-60 bin araç geçmekte ve Belen içerisinde hem bölgede yoğun bir trafik oluşturmakta. Dolayısıyla hem trafik güvenliği hem de araçların geçişleri zor olmaktaydı. Ama burada şu anda Karayolları Genel Müdürlüğümüz tarafından büyük bir tünel çalışması başlatıldı. Bu proje sadece bu bölgenin değil, Türkiye'nin en büyük projelerinden birisi. Dolayısıyla bölgemize, Belen'imize çok büyük rahatlık sunacak. Biz de bugün burada tünelin artık açılış noktası olan kısmındayız. Birkaç gün içerisinde burada tünelin giriş noktasında başlayacaklar. Ve dolayısıyla iki tünelimiz, birinci kısım burada, ikinci bir tünel daha yapılacak. Bununla birlikte, tamamıyla birlikte buradan Hatay bölgesine, Antakya bölgesine geçiş çok rahat bir şekilde sağlanacak ve Belen'de oluşan o yoğun trafik artık azalmış olacak. Buradan geçecek özellikle yüklü araçlar, büyük araçlar, tırlarımız daha güvenli bir şekilde, daha hızlı bir şekilde buradan Antakya tarafına geçecekler. Oradan da bizim Orta Doğumuza, Suriye tarafına açılan kapıya geçecekler. Dolayısıyla burası, bu yapılan proje bölgemiz için, ülkemiz için çok önemli bir proje. Ben bu projenin hayata geçirilmesinden dolayı başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Ulaştırma Altyapı Bakanlığımızın yetkililerine, Karayolları Genel Müdürlüğü yetkililerimize, valiliğimize, tüm bu kurum, tüm bu projenin hayata geçirilmesinde emeği olan tüm herkese buradan teşekkür ediyorum. Bu projenin hem bu bölge için hem de ülkemiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Başlayan iş mutlaka bitecektir. Şu anda başladı. Biz eminiz ki başlayan iş mutlaka bitecektir. Başlamak işin yarısı. Dolayısıyla burada başlayan iş birkaç yıl içerisinde inşallah tamamlanacak ve bu proje tamamlandığında artık burada çok rahat, güvenli ve hızlı bir geçiş sağlanacak. Bu şekilde de Belen'imizin trafiği rahatlamış olacak. Belen'imize de, Belen insanlarına büyük katkı sunacağını ben düşünüyorum. Bu vesileyle Belen Tünelimizin hem bölgemize hem de ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Evet, gördüğünüz gibi Belen'in çok özlediği, Hatay'ın çok özlediği bir yatırımın başlangıcındayız. Belen'den başlayan ve Maraş Boğazı'na kadar uzanacak olan otoyol yolumuzun devamı Allah'ın izniyle başlamış bulunmakta. Buradan başlayan yolumuz yaklaşık 18 kilometre gibi bir yol yapılacak. İki tünelden, viyadüklerden ve küçük çapta köprülerden oluşan önemli bir geçit olacak. Belen geçidi biliyorsunuz hem uluslararası transit geçidi hem Antakya ve yanındaki ilçelerimize ulaşım noktasında büyük sıkıntılar yaşayan bir geçitti. Buradaki trafik yoğunluğunu azaltacak, Belen'deki trafik çilesini önleyecek ve ilerleyen zamanda Suriyelilerle normalleşme olduğu dönemde yapılacak olan tüm ticarette Allah'ın izniyle çok fayda olacak bir yol. Hem Mesafeyi 10 kilometre kadar kısaltarak hem zamandan hem enerjiden tasarruf edeceğiz. Bunun yanı sıra mevcut yolumuzun biliyorsunuz coğrafya itibariyle de baktığınız zaman eğim noktasındaki sıkıntılarını hepimiz hep geçmiş dönemlerde yaşadık. Bunu da ortadan kaldıracak. Allah'ın izniyle kazanın, belanın olmadığı ve vatandaşımızın da sağlıklı bir şekilde faydalandığı Belen Antakya otoyolunu çok kısa bir sürede firmamız bitirecek. Hedeflenen süre 4,5-5 yıl gibi, ben inanıyorum ki daha kısa da sürede de bitirilecektir. Ben burada emeği geçen başta Cumhurbaşkanımıza, Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'ye ve hükümetimizin yetkili bakanlıklarına çok çok teşekkür ediyorum. Bulunduğumuz noktadan başlayan Belen Antakya otobanı milli bütçeden bugüne kadar ayrılmış en büyük payın ayrıldığı bir yatırım oldu. 21,5 milyar sadece milli bütçeden, yani milli bütçenin kaynaklarıyla yapılan Cumhuriyet tarihinin en büyük yatırımı bu olacak. Ben bu noktada da emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyor. Bir kez daha teşekkür ediyorum.